Saygıdeğer hanımlar ve beyler, İstanbul Hatırası'nın bu bölümünde büyük vatanperver, edebiyatımızın haykıran şairi Süleyman Nazif'ten ve onun meşhur Kara Bir Gün başlıklı yazısından bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi otuz bir Ekim bin dokuz yüz on sekizde Mondros Mütarekesi'nin imzalanmasına rağmen on üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde İngiliz, Fransız, Yunan ve İtalyan kuvvetleri İstanbul'a çıkartma yapar. on sekiz Kasım bin dokuz yüz on sekizde İstanbul'un İtilaf devletlerince resmen işgal edilmesi tarihte birinci işgal dönemi olarak nitelendirilir. Payitahtın işgalinin üzerinden altı ay geçtikten sonra bu sefer de Ege'nin kalbi olan İzmir şehri işgal edilir. on altı Mart bin dokuz yüz yirmide İngilizler Osmanlı'nın başkentini ikinci defa işgal edince tarihe kara bir sayfa olarak geçen kanunsuz muameleler ve işgal faciaları da böylece başlar ve bu süreç altı Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte İstanbul'un kurtuluşuyla ancak sona erer. sekiz Şubat bin dokuz yüz on dokuzda işgal kuvvetleriyle birlikte İstanbul'a gelen Fransızların Şark Ordusu kumandanı Frans Desperey, İstanbul'dan Beyoğlu'na doğru bir zafer alayı tertip ettirir. Kendisini karşılayan Osmanlı bandosunu üzerine bindiği atı ürküttüğü için kırbacını sallayıp susturma küstahlığında bulunur. Bu olayı dokuz Şubat bin dokuz yüz on dokuz tarihli Hadisat gazetesinde eleştiren Süleyman Nazif'in de tevkif edilmesini, bir iddiaya göre kurşuna dizilmesini emreder. Süleyman Nazif tevkif emrini duymasının ardından bizzat İstanbul polisine giderek teslim olur. Ancak zamanın İstanbul Polis Müdürü Mehmet Ali Bey, Hadisat yazarını Fransızlara teslim etmekten çekinir. Bu arada İstanbul'da bulunan Fransız asıllı Osmanlı bürokratı Yusuf Franco Paşa araya girerek Süleyman Nazif'in generalle görüşmesini sağlar. Nazif bu görüşmenin akabinde tevkif edilmekten kurtulur. Ancak hadise sadece bununla sınırlı kalmaz. Kara Bir Gün'ün yayınına izin verdiğinden dolayı Sansür Komisyonu görevlisi Yüzbaşı Aziz Hüdayi Bey, Fransız askeri memurlarınca alelacele tutuklanır. Yüzbaşı Aziz Hüdayi tutuksuz yargılanmak üzere ancak on beş gün sonra serbest kalabilir ama bu kez de işinden olmuştur.
Hadisat gazetesi ise yirmi beş Şubat tarihine kadar kapatılır. Desperey'in gösterdiği tepki makalenin popülerliğini daha da arttırır. Kara Bir Gün el yazılarıyla binlerce kez kopya edilir, dağıtılır ve sokaklara afiş olarak asılır. Daha sonra birçok yazar ve hatip gibi Süleyman Nazif de Malta'ya sürgün edilir. yirmi aylık bir sürgün hayatından sonra bin dokuz yüz yirmi iki yılı başlarında ancak İstanbul'a dönebilir. İşte Kara Bir Gün başlıklı o yazının günümüz Türkçesiyle anlattıkları. Fransız generalinin dün şehrimize gelişi dolayısıyla bir kısım vatandaşlarımız tarafından yapılan gösteriler, Türk'ün ve İslam'ın kalbinde ve tarihinde sonsuza kadar kanayacak bir yara açtı. Aradan asırlar geçse, bugünkü hüznümüz, bahtsızlığımız sevince ve mutlu bir talihe dönse bile yine bu acıyı hissedecek ve bu hüzünlü üzüntüyü çocuklarımıza ve soyumuzdan gelecek olanlara nesilden nesile ağlanacak bir miras olarak terk edeceğiz. Almanya orduları bin sekiz yüz yetmiş bir senesinde Paris'e girdikleri sırada Büyük Napolyon'un zaferlerini kutlamak için dikilmiş olan zafer takının altından geçerlerken bile Fransızlar bizim kadar hakaret görmemişti. Ve bizim dün sabah saat dokuzdan on bire kadar hissettiğimiz üzüntüyü ve azabı duymamıştı. Çünkü Fransız namını taşıyan her kişi, çünkü yalnız Hristiyanlar değil, Yahudi Fransızlarla Cezayirli Müslümanlar o milli matem karşısında aynı keder ve utançla ağlamış ve kızarmışlardı. Bizse milli varlıklarının ve dillerinin devamını bizim âli cenaplığımıza borçlu olan bir kısım halkın hay huy şamatasıyla bu aziz matemimize en acı hakaretlerin birer tokat şeklinde atıldığını gördük. Buna müstehak değildik diyemeyiz. Müstehak olmasaydık bu felakete düşmezdik. Her milletin hayat sayfalarında birçok talihler ve bahtsızlıklar vardır. Fransa Kralı birinci François'ı Şarlken'in zindanından kurtarmış ve koca Viyana şehrini defalarca kuşatmış bir ümmetin kader defterinde böyle bir kederli satır da gizliymiş. Arapların güzel bir sözü var. Isbır fe innet dehre la yesbır. Yani sen sabret çünkü zaman sabretmez derler. Efendim Süleyman Nazif Hazreti İsa'ya açık mektup başlıklı yazısında da Haçlı zihniyetinin işlediği bütün suç ve cinayetleri Hazreti İsa'ya şikayet eder.
Ya Nebiyallah, sana hem hissi hem akıl ve idrakimle hitap etmek isterim. Hafızam vakaları zapt etmeye başladığı zaman seni tanıdım. Pek dindar olan ebeveynim yirmi sekiz peygamberin isimleriyle birlikte senin adını da vicdan ve imanıma nakşettiler. Ben senin nübüvvetine, yani insanları dalalet ve günahlardan alıkoyup hayır ve salaha sevk etmeye Allah tarafından memur olunduğuna uzun seneler ismetimle, hürmetimle, muhabbetimle iman ettim. Halbuki sana mensup olduğunu iddia eden ümmet bin sekiz yüz seneden beri dünyanın her tarafında durmadan kan döküyor ve dökülen kanlar da hep mazlum ve masum damarlardan fışkırıyor. Saf olan bizimkiler senin bu dünyanın son günlerinde yeryüzüne inerek insanları yanlıştan kurtaracağına inanıyorlar. Süleyman Nazif'in Hazreti İsa ve Hristiyanlıkla ilgili ele aldığı hususlar Hristiyanlar kadar Müslümanların da tepkisini çeker. Tepki verenlerin en önemlilerinden biri Sebilür Reşat dergisidir. Dergideki yazılarda Süleyman Nazif'in Hristiyanlık alemini tahkir etmek isterken peygamberi tahkir ettiği vurgusu öne çıkar. Oysa Süleyman Nazif Hazreti İsa'ya yazdığı açık mektubunda onun nübüvvetini inkar bir yana bu hususta şüpheye meydan verecek bir kelime dahi etmediğini söyleyerek kendini savunur. Bütün eserlerinde yüksek bir milli şuur, derin bir vatan sevgisi, cesur ve heyecanlı bir tavır hakim olan Süleyman Nazif, otuz Eylül bin dokuz yüz on beşte askerliğini yapan oğluna yazdığı bir mektupta şu cümleleri sarf eder. Emin ol Said, vatan yolunda ölmek nasıl bir saadetse, vatansız yaşamak da o kadar büyük bir musibettir. Eğer bu mübarek vatan için halas ve selamet mukadderse, ki mukadder olduğundan hiç şüphem yoktur, hepimiz yaşayalım. Aksi takdirde ölmek bizim için vazife değil, bir teselli ve bir saadet. Süleyman Nazif ölümünden dört ay önce otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi altıda oğluna yazdığı son mektubunda da Diyarbakır'dan tayinle ayrılmak isteyen oğluna Bursa'ya yerleşmek ve beraber oturmak istediğini söyler. Şair artık İstanbul'un bir dakika rahat ve huzur vermeyen gürültüsünden bıkmıştır.
İki bütçeyi birleştirirsek Bursa'da evvelkinden daha müreffeh vakit geçiririz diyen Süleyman Nazif son yıllarını maddi sıkıntılar ve zorluklar içinde yaşar. Sevk-i ihtiyaçla olmasa günlük matbuata bir kelime yazmam cümlesiyle istemeyerek de olsa geçim sıkıntısı sebebiyle gazetelerde siyasi ve edebi yazılara devam ettiğini ifade eder. Ateşli üslubuyla daima milli hisleri, vatan aşkını terennüm eden şair ve yazar, Bağdat, Basra gibi imparatorluğun iki büyük eyaletinin ünlü valisi Süleyman Nazif, dört Ocak bin dokuz yüz yirmi yedi'de bir kış günü sonsuz uykusuna dalar. O gün Kara Bir Gün yazarının ateşli ruhundan mahrum kalan Türk edebiyat aleminin kara bir günü olarak tarihe kaydedilir. Saygıdeğer hanımlar ve beyler, büyük vatanperver, edebiyatımızın haykıran şairi, Kara Bir Gün yazısının gözü kara muharriri Süleyman Nazif'i rahmetle anıyor. İstanbul Hatırası'nın bir başka bölümünde tekrar buluşabilme ümidiyle sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalın.